Şu andaki demokrasi demokrasi falan değil, Tayyip Bey'in demokrasisi. Biz şu anda evrensel bir demokrasiden, demokrasinin temel kurallarının yaşatıldığı bir ülkeden bahsedemeyiz. Şu an Tayyip Bey'in alafranga, biraz arabesk, biraz Orta Doğu toplumlarına özgü bir demokrasi modeli kafasında belirtmiş. Onu Türkiye'de ne yazık ki uygulamaya çalışıyor ve Türkiye kaybediyor. Şu an Tayyip Bey kaybetmiyor. Şu an kaybeden Türkiye. Her anlamda Türkiye kaybediyor. Allah aşkına söylemek durumundayım. Halkımız bilsin. İlk seçimlerde kendini ortaya koyduğunda Gazze kaybedecek eğer biz kaybedersek demişti. Gazze yerle bir, Sayın Cumhurbaşkanı. Gazze kaybetti ama sen kaybetmedin. Ben, sen hiç sesini bile sadece kınamakla meşgulsün. Suriye neredeyse sana Maraşal rütbesi takacaklardı değil mi? Bazı gevşekler ve yağcılar, yağdanlıklar sıraya girmişti. İşte Suriye artık Türk ülkesidir. Bunun da mimarı Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Ona da Maraşal rütbesi verilmelidir diye işi biraz daha da bayağı bir hale getirmişlerdi. Şu anda Suriye ne yazık ki, bak burada sizinle biz program yaptık. Suriye kaça bölünür, bölünebilir mi, nasıl olur demiştim. Bu bölünme çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya demiştim. Kuzeyinde P Y D var, bu tarafta Dürzüler var, öbür tarafta aşiretler var. Bunlar gerçekten çok zor bir coğrafya ve burada ne yazık ki İsrail kendi güvenliğini, Amerika kendi güvenliğini burada aradığı için orayı istediği gibi kullanabilmektedir dedim ve şu an bütün emareler görülüyor.
Bedeviler var.
Ve Türkiye'nin hiçbir iradesi yok. Sadece çıkıyor mecliste kınama yapıyor. Kime? İsrail'e mecliste kınama yapıyor. Biraz da bir, sırf iç kamuoyuna dönük. Biz diyor işte şey Şare'yi yalnız bırakmayacağız. Tamam da sen şu an Türkiye'de Türkiye'de demokrasiyi yerle bir etmişsin. Adalet yok. Adalet yok.